İlk turda tüm jüriyi kendisine döndüren isimlerden olan Ceyda, performansının yanı sıra Masar Özkan ikilisinin kendisine söylediği şarkıyla da hafızalara kazınmıştı. Gerek gel, bize Masar Özkan'ın tercih ettiği isim olan Ceyda, birebir sahnesinde seslendirdiği Şendalay'ı şarkısıyla büyük beğeni toplamıştı. Bu turu da geçip finallerde olmayı istiyorum. Bakalım Ceyda aynı başarıyı bu akşamda yakalayabilecek mi? I'm hey.